Baba başladı.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda yeni aldığımız Nike topumuz var. Onun paket açılışını yapacağız. Ve topu kullanılabilir hale getirip bakacağız nasıl, güzel mi değil mi? Mağazadan baktık, fiyatı iki katıydı. İnternet üzerinden bir siteden aldık. Çok hoşumuza gitti. Bakalım inşallah istediğimiz gibi aynı kalitedeki güzel top çıkacak. Mutlu olacağız. Hem kar etmiş olacağız hem de mutlu olmuş olacağız, değil mi Güney? Güney çok istiyordu topu. Kesiyoruz. Kutumuzu açıyoruz. Bir makas alalım.
Kutuyu bile açabilir miyiz?
Kutuyu açabiliriz tabii canım. Şöyle açarız, böyle açarız.
Bu arada amcamız geldi. Merhaba de.
Aynen, merhaba amcamız geldi. Uşak'tan gelmiş.
Ha, annem de geldi az önce.
Nereye gitti? Köpeği mi gezdirdin?
Babişko, bu topun kalitesi ne?
Topun kalitesi iyi. Nike'ın topu işte. Yani güzel top, futbol topu. Şey yazıyor.
Allah!
Ne diyor ona? Size 5, yani 5'lik top. MSE yani Futbol standartları.
Dur. Vay.
Bakalım. Topumuz buydu değil mi?
Oh.
Kutudan şöyle topumuz çıktı.
O toptu işte.
Hem de aynısı. Açalım şunu, dur. Yırtma.
Güney dön arkana, götünü sokalım.
Şey. Topu alalım, pompayı alalım. O pompa nasıl pompa öyle?
Pompalıyoruz işte.
Pompa kutunun içinden mi çıktı pompa?
Sanırım pompa patladı. İşte vardı bu pompa. Pompala pompala pompala.
Şu anda pompalıyoruz. Pompayı yapman için top pompası için böyle özel uçlar var. Onlardan olması lazım.
Dostlarım, pompayı yaptıktan sonra sizle görüşürüz. Tamam Güney, kolunu çekin.
Çekil.
Tamam dostlarım, şimdi topu neredeyse pompaladık. Kardeşim dans ediyor heyecanlı diye.
Ne?
Ne oldu?
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir top ha.
Sen nereden biliyorsun?
Ne?
Yapma. Bitti mi? Oo.
Bitti tamam, taş oldu taş.
Bitti mi artık?
Şu anda bir tane daha basayım. Bir tane daha basayım. Patlamadan çıkartıyorum. Ay! Biraz havayı kaçırdık ama bir şey olmaz.
Yay. Hayır ya.
Bakıyoruz.
Allah.
Nike'ın silikon tabanlı, silikon kaplı içi.
Topun sertliğini vurabilir miyim?
Bak şeyde yazıyor, şunu gösteriyorum bak. International Match Standard diye burada yazıyor. MSI MSA Size 5, size 5. Model olarak da şöyle göstereyim size. Model olarak nerede?
Sert.
Aynen. Sert değil ha. Şurada yazıyor. Bu değil. V68 değil.
Nerede yazıyordu o?
Nike.
Heh. Modelimiz de şu.
Nike.
CU 80 47 102.
Onu göremiyoruz kamerada dostum. Evet.
Şurada yazıyor. Modelimiz bu.
Bana versene topu.
Evet, başlıyorum şimdi. Güzel topa.
Evi kırma lütfen.
Kaleci kaleye geç. Evet, hazır mısın?
Evet. Vallahi.
İşte hareketler çok güzel.
Acıyor mu lan? <laughs>
Hareketi yapıyorum. Dur, durdum. Kaleci kapıştan.
Oo, sert.
Vurdun mu, vurdun mu? Arkadan ve gol! Topu şu anda gördünüz. Çok güzel test ediyoruz.
Ne oldu? Top çok sert ya bence.
Çok güzel. Ah, ama maç standartları. İnternasyonel maç standartlarında. Nasıl?
İyi.
Ne oluyor ya?
800 liraydı lan şu top. Ağzına sıçtı ama.
Hemen patlamasın.
Mert amcana bir verin de bir eline de top değsin. Nike'ın.
Oo, topa bak vallahi var ya deyince
İyi hissettiriyor değil mi?
Baba beni taşıyabilir misin? Taşı.
He?
Taşı.
Çok sıcak.
Maşallah.
Lütfen, çok sıcak üstümü giy.
Bak dengesine de bakıyorum gayet.
Dengesine de şu anda ünlü basketbolcu.
Nasıl yapıyorsun?
Oo.
Çok güzel top döndürür.
Oo.
Basketbol mu oynadı eskiden?
Tabii çok güzel basketbol oynuyor Mert abi.
Bak şimdi hareketi yapıyoruz. Hazır mısınız?
Basketbol topun olsaydı halı sahada sana gösterirdi.
Evet. Bana koyalım.
Kıdo.
Bence senin için çok az.
Topa
Dengede sanki biraz sıkıntı var gibi ama. İyi, iyi.
Anam para mı olmadı lan?
Bakayım bu top nasılmış?
Tamam dostlarım, bugünlük videomuz o. Kısa olabilir. Ya uzun zamandır bir şey çekmedik ondan. Neyse, abone, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.